Ha, ben geldim.
Hoş geldin.
Çocuklar nerede?
Daha gelmedi ikisi de.
Nasıl ya? Onları da görürüm diyordum. Daha gelmeleri lazımdı onların.
Bir yere mi gidiyorsun yine?
Ufak bir seyahat. Hemen geleceğim ama. Küçük bir çanta hazırlayayım.
Yemek?
Varsa yerim. Koy bir tabak karşılıklı yiyelim.
İyi hadi.
Neden açmıyorsun?
Arabada yanında oturan kızı ara sen. Konuşmak istemiyorum seninle.
Ne diyorsun Ece? Anlamadım.
Arabayla yanımdan geçtiniz, gördüm.
Ya ne kızı varmış yanında Ece? Saçmalama. Dün kimse yoktu yanımda.
Hala yalan söylüyorsun ya. Cidden artık seninle konuşmak istemiyorum.
Bak seni görmeye geldim. Karşındayım.
Neden geldin? Seni görmek istemediğimi söyledim.
Ne bu trip? Niye inanmıyorsun bana?
O kız kimdi Koray?
Ya kimse kim, ne yapacaksın? Beni böyle şeylerle uğraşacak vaktim yok Ece.
Ne diyorsun sen ya? Gidiyorum ben. Ah!
Bu fotoğraflar bendeyken bana böyle davranma bence sen. Ben biraz paraya sıkıştım Ece.
Ne diyorsun sen ya?
Ne dediğimi gayet iyi anladın. Yarın bekliyorum seni. Ya paraları getirirsin, bana gelirsin ya da bu fotoğraflar sosyal medyada dolaşmaya başlar.
Eğer sana parayı getirirsem fotoğrafları silecek misin?
Yarın bekliyorum seni. Gitmem lazım.